Hepinize merhabalar. Bitcoin'in, Ethereum'un, XRP'nin, Atom'un ve Unicoin'in teknik analizini yapacağız. Biliyorsunuz yaklaşık 5 günden beri bu saydığım kripto paraları detaylı bir şekilde sürekli olarak inceliyorum. Ve önemli gelişmeler olunca da sürekli olarak sizler için hem video halinde hem de Twitter'dan güncelliyorum. Ve hatırlarsanız dün sizlere bu kripto paralarda ve özellikle aslında Bitcoin üzerinde bir büyük güne yaklaştığımızdan bahsediyordum. Çünkü önemli formasyonlarda kırılım bölgesinde bir günlük bir vakit kalmıştı. Ve bugün içerisinde o büyük günün gerçekleştiğini ve kırılımın meydana geldiğini görüyoruz. Şimdi incelemeye başlarsak eğer Bitcoin'le başlayalım. Sizlere sürekli olarak gösterdiğimiz bir yükselen takoz formasyonu vardı ve onay bölgesinde olduğundan bahsediyorduk. Bununla beraber bir simetrik üçgen formasyonu oluşumundan bahsediyorduk. Ve eğer ki 19.000 doların altında bir 4 saatlik kapanış meydana gelirse bu sefer takozla beraber ve simetrik üçgenle beraber bir fiyat düşüşü başlayabileceğinden bahsediyorduk. Ve bugün içerisinde 19.000 doların aşağısında 4 saatlik bir kırılım meydana geldi. Ve bu kırılımındaki hacim mumunu kontrol ettiğimizde diğer son neredeyse 15-20 mumdan daha fazla bir hacim mumu olduğunu görüyoruz. Ve hedeflerden bu zamana kadar oldukça fazla bahsetmiştik. Tekrardan bahsedelim. İlk etapta Bitcoin bu kırılımdan sonra yaklaşık olarak 18.270 dolar bandına kadar inebilir. 18.270 bandı 4 saatlik olarak aşağı yönlü kırılırsa 17.480 bandına kadar devam edebilir düşüş. 17.480'de aşağı yönlü kırılırsa 16.800 dolar bandına kadar fiyat düşüşü devam edebilir. Ve şu anki aşamada 19.500 dolar direnç bölgesinde yukarı yönlü kırılırsa tüm bu düşüş olasılıkları gündemden kalkacaktır diyebiliriz. Yani bu bölgenin önemli bir iptal bölgesi olma potansiyeline sahip olduğundan bahsedebiliriz. Ancak kırılmazsa kademeli bir şekilde burada saydığımız desteklere yavaş yavaş fiyat düşüşü gerçekleşebilir. Bitcoin'den sonra Ethereum'a geçersek eğer, Ethereum'da hatırlarsanız sizler için birçok defa bahsettiğimiz önemli bir destek bölgesi vardı. O da 580 dolar bandıydı. Eğer bu band aşağı yönlü kırılırsa fiyat düşüşünün 550 dolara kadar devam edebileceğinden bahsediyorduk. Ve Ethereum bu desteği hacimli bir şekilde kırdı. Devamında da hacimli bir şekilde satış mumu şu an için devam ediyor. O yüzden bu bölgelerden Ethereum'da 550 dolara kadar bir fiyat düşüşü devam edebilir. Ve eğer 550 dolarda aşağı yönlü kırılırsa Bu sefer Ethereum'un düşüşünün 530 ile 506 dolar bandı aralığına kadar devam edebileceğinden bahsedebiliriz. Tabi her zaman belirttiğim gibi direkt olarak böyle bir düşüş beklentisi içerisine girmek yanlış. Bu şekilde oyalanmalar olabilir ancak destek kırılımlarıyla bu şekilde bu bölgeye kadar fiyat düşüşü gerçekleşebilir. Ethereum'dan sonra eğer XRP'yi kontrol edersek sizlere gösterdiğimiz farklı açılar da vardı. Ancak son dönemde bir simetrik üçgen formasyonu içerisinde olduğundan bahsediyorduk. Ve eğer bu simetrik üçgen formasyonu aşağı yönlü kırılırsa 46 sent seviyesine kadar düşebileceğinden bahsediyorduk. Şu an için XRP'nin aşağı yönlü bu simetrik üçgen formasyonunun kırılımını test ettiğini görüyoruz. Ve bununla birlikte 4 saatlik grafikte MACD indikatörü satış sinyali vermeye başladı. Bundan dolayı eğer XRP 57 dolar 0.57 sent dolar seviyesinin aşağısında 4 saatlik bir kapanış yaparsa 46 sent seviyesine kadar bir fiyat düşüşü gelebilir. Eğer 46 sent seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa 28 sent seviyesine kadar düşüş devam edebilir. Şimdi burada birazcık temel olarak analiz yaparak konuşmak istiyorum. XRP'nin biliyorsunuz fiyat yükselişi aslında duyurduğu airdrop'tan kaynaklanıyor. Spark token olarak bir token dağıtacaklar XRP sahiplerine ve birebir oranda dağıtılacağı için XRP çok güzel bir şekilde fiyatlandı aslında. Ve yaklaşık olarak 22 sent seviyesinden XRP 78 sent seviyesine kadar yükseldi. Şimdi böyle bir yükseliş yaşanınca piyasaya yeni girmiş acemilerin birçoğu aslında burada XRP için 1 dolara kadar fiyat yükselişi olabileceğinden veya daha yüksek hedeflerden bahsedebiliyorlar. Ancak benim yatırım tavsiyesi olmayarak geçmiş tecrübelerime dayanarak söyleyeceğim bir şey var. O da şudur. Airdrop'lara kadar fiyat yükselişi güzel bir şekilde devam ederken benim bu zamana kadar gördüğüm senaryoyu sizlere söylüyorum. Airdrop'lara 1 veya 2 gün kala fiyat düşüşü başlama ihtimali söz konusu olabiliyor. Ben bunu 2016 ve 2017 yılında birçok kripto parada gözlemledim. Çünkü airdrop'a kadar o kripto para aslında olabildiğince fazla şişmiş oluyor. Yani burada 22 sent olan bir varlığın 78 sent olduğunu görüyorsunuz. Bu yaklaşık 3-3,5 katlık bir fiyat artışına tekabül ediyor. Bu kadar bir yükselişten sonra daha da eskiden beri olan, tecrübeli olan yatırımcılar aslında bu kripto parayı daha fazla tutmak niyetinde fazla olmuyorlar. Ve burada küçük yatırımcılar airdrop'la beraber çok daha yükseklere çıkabileceğini düşünürken genellikle airdrop'a 1-2 gün kala sert düşüşler başlayabiliyor. XRP'nin Airdrop'u ayın 12'sinde ve biz bugün ayın 8'indeyiz. Aslında daha 4 günlük bir süreç var. O yüzden burada aslında bir sert düşüş şu an için hala başlamayabilir. Ancak airdrop'a 1-2 gün kala çok dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle 12'sinden sonra çok daha dikkatli olmak gereklidir. Çünkü airdrop'tan da sonra daha da sert bir şekilde satışlar gelebiliyor. Bunlar da benim kendi şahsi düşüncelerim. Tabii bunların hiçbirisi gerçekleşmeyebilir. Ben bu zamana kadar dediğim gibi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece geçmiş tecrübelerime dayanarak neler olabileceğinden sizlere bahsettim. Bu şekilde. Teknik analizsel açıdan da bakın burada simetrik üçgen formasyonunun hedefi 28 sent olarak gözüküyor. Bu çok uzak şu anki aşamadan gözüken bir seviye olmasına rağmen 46 sent seviyesi eğer aşağı yönlü kırılırsa bu seviyenin görülmesi de aslında imkansız değil diyebiliriz. Ve bakın XRP'de incelediğimiz bir başka açı daha vardı. Ona da bakalım. Bakın bu açıda da MACD indikatörünün yaklaşık olarak 860 bölgesinden bir satış sinyali verdiğini görüyoruz. Bakın burada fiyat şimdi aslında ne kadar yüksek boyutta olduğunu MACD indikatöründen de görebiliyoruz. Ve günlükte burada satış sinyali verdiği bölgenin çok yüksek olmasından dolayı aslında XRP'nin düşüşe devam edebilme adına sinyalleri devam ediyor diyebiliriz. Tabi yine de iptal noktalarından da bahsedelim. Eğer ki sizlere daha önceden de aslında belirtmiştim. 65 sent dolar seviyesinin üzerinde bir 4 saatlik kırılım meydana gelirse bu sefer bu fiyat düşüşü olasılıklarının gündemden kalkabileceğini ve düşüş olasılıklarını değerlendirebileceğimiz bir bölgeye girebileceğimizden bahsedebiliriz. Şimdi Ethereum XRP'den sonra Atom'u bakalım. Atom'da da hatırlarsanız bir yükselen kanal formasyonu içerisinde olduğumuzdan ve bunun aşağı yönlü kırıldığından, birçok defa retest ettiğinden ve bunun ortalama hedefinin 4.2 dolar bandı olduğundan bahsediyorduk. Ve bu 4.2 dolar bandaki hedef boyunca da Atom kanal kırılımından sonra bir ters fincan kulp formasyonu oluşumu gerçekleştirdi. Ve bu bölge onay bölgesine de fiyatlar düştü. Ve sizlere şundan da bahsediyordum. 5 dolar seviyesi Atom Coin için bir psikolojik destek seviyesidir. Onun altında düşüş hareketinin derinleşme, ilerleme ihtimali söz konusu olabilir diyorduk. O yüzden 5 dolar desteği altında Atom Coin tutunmaya devam ederse 4.2 dolara kadar fiyat düşüşü devam edebilir. Tabi bununla sınırlı değil, Atom'u daha da detaylı inceliyorduk. Ona da buradan bakalım.
Burada da Elliott dalga teorisine göre atomda kısa orta vade arasında 3.79 doların daha aşağısında bitebilecek bir dalgası olabileceğinden bahsediyorduk. Ve bu da ortalama 3,5 dolar olarak yansıyabilir, fiyatlara yansıyabilir şeklinde bir analiz yapıyorduk. Bu hala gerçekleşebilir. Bunun en önemli aslında bizim için şartı şudur. Burada yine hatırlarsanız atomu daha 5.45-5.6 seviyelerinden itibaren bir obo formasyonu oluşturabileceğinden bahsediyorduk. Eğer burada 5 dolar seviyesinde bir düşüş gelirse burada obo oluştuğundan da bahsetmiştik ve obo da onay bölgesine geldi. Ve buradaki obo formasyonu hedefi yaklaşık olarak 3.52 dolar seviyesinden geçiyor. Bundan dolayı Atom Coin'de özetle şunu diyebiliriz. 5 doların altında tutunduğu sürece ilk olarak 4.2 dolarlık kanal hedefine gidebilir. 4.2 dolar aşağı yönlü kırılırsa günlük grafik üzerindeki bir önceki dip seviyesi olan 3.79 dolara kadar fiyat düşüşü devam edebilir. 3.79'da aşağı yönlü kırılırsa 3.52 dolara kadar fiyat düşüşü devam edebilir. Yeniden bir uyarı yapayım. Direkt olarak böyle düşüş olmayacaktır muhtemelen. Birçok oyalanma tepki yukarı yönlü aşağı oyalanmalar olabilir. Ancak finalde bu bahsettiğimiz seviyelere düşüş gerçekleşebilir. Ancak atomda 5 dolar direnci yukarı yönlü kırılır ve o bölgede fiyatlar tutunursa tüm bu düşüş olasılıkları gündemden kalkabilir. Atomdan sonra Unicoin'e geçersek eğer, Uni'de hatırlıyorsanız yaklaşık 4 dolar bandından itibaren 4.02 dolar bandından itibaren inceliyorduk. Ve çok uzak gözükse de 1.74 dolara kadar bir fiyat düşüşü olabileceğinden bahsediyorduk. Çünkü burada Elliott dalga teorisi uygulamıştık ve burada bir üçüncü dalga gelme ihtimaliyle 1.74 dolara bir düşüş gelebileceğinden, bununla beraber MACD indikatörünün günlük grafik üzerinde bir satış sinyali verdiğinden bahsediyorduk. Ve bir başka açımız daha vardı. Ona bakalım. Bakın bu açıyla da bakarsak eğer Unicoin'e, Uni'de de bir omuz baş omuz formasyonu oluşma ihtimali söz konusu. Çünkü burada bir sol omuz, burada bir baş, ancak burada tamamlanmamış bir sağ omuz var. Ancak bunun tamamlanmamış olması tamamlanabileceği sinyallerini barındırıyor diyebiliriz. Bu şu an için zor bir cümle oldu, farkındayım. Ancak bakın burada Uni'de yükselen birçok defa test edilen yükselen trendin aşağı yönlü kırılımı, devamında yapılan retestin, başarısız retestlerden sonra burada Uni'nin düşüşü yaklaşık olarak 3.24 bandına kadar devam edebilir. Ve bu banda fiyatlar düşerse burada bir omuz baş omuz formasyonu oluşumu söz konusu olabilir. 3.24 dolar seviyesinde aşağı yönlü kırılırsa Uni'deki fiyat düşüşü az önce bahsettiğimiz seviyelere yakın bölgede olan 2.36 dolar ve 1.87 dolar aralığına kadar fiyat düşüşü gerçekleşebilir. Ve bakın burada omuz baş omuz formasyonu ile beraber aslında Unicoin bir de alçalan üçgen formasyonu görüntüsü de çizebilir. O yüzden bu bölgelerdeki kırılımlarla bu düşüşler meydana gelebilir. Uni'de de düşüşün iptal olabileceği en önemli nokta şu anki aşamada düşen trendimizin yukarı yönlü kırılımı olacaktır. Onun da seviyesi yaklaşık olarak 3.93 dolar seviyelerinden geçiyor diyebiliriz. Eğer bu bölgenin yukarısında bir 4 saatlik kırılım meydana gelirse bu sefer tüm bu olasılıkları baştan değerlendirmek gereklidir. Evet, teknik analizimiz bu kadardı. Bahsettiğim gibi 4-5 günden beri bu coinleri sizler için sürekli olarak güncelliyorum. Bunların sizlere yararlı olduğunu düşünüyorsanız sizlerden tek ricam şu: Twitter'da paylaşımı gördüğünüz zaman beğenmeniz, aynı şekilde buradaki videoyu da beğenmeniz olacaktır. Sizlerden başka hiçbir isteğim yok diyebilirim. Evet, analizimizin sonuna geldik. Bir sonraki analizde görüşünceye kadar sağlıcakla kalmanızı temenni ediyorum.